Sayın Belediye Başkanım, değerli parti temsilcileri, sivil, sivil toplum örgütlerinin temsilcileri ve değerli hanımlar, beyler. Soma Kadın Dayanışma Derneği'nin sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü için düzenlemiş olduğu tebrik törene hepiniz hoş geldiniz, saygıyla selamlıyorum. Programı arz ediyorum. Çelenk sunumu, Atatürk ve silah arkadaşları, kadın şehitlerimiz için bir dakikalık saygı duruşu, İstiklal Marşı, sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü münasebetiyle Kadın Dayanışma Derneği Başkanı Aynur Çiler Hanımefendi'nin konuşması, oryantrik yarışması ödüllerinin verilmesi, kapanış. Çelenk sunumu için arz ediyorum Aynur Hanım. Arkadaşları, kadın şehitlerimiz için bir dakikalık saygı duruşu. İstiklal Marşı. Korkma sönmez bu şafak, parmak güzel alsancak, sönmeden yurdumun üstüne, gelmez olacak o benim milletimin. Yıldızıdır parlayacak o benimdir, o benim milletimindir ancak. Çarpma kurban olayım, çehrenin Leyla'sı hilal, kahraman ırkıma bir güzel, şiddet bu celal sana olmaz dökülen. Kanlarımız sonunda helal hakkıdır, hakka tapa milletimiz istiklal. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü münasebetiyle Kadın Dayanışma Derneği Başkanı Aynur Çiler Hanımefendi'ye konuşmak üzere kürsüye bekliyorum.
Öncelikle bu yağmurlu bir günde bizimle birlikte olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz. Dünya Kadınlar Günü'nün ilk olarak gündeme gelmesi bin sekiz yüzlü senelere rastlar. bin sekiz yüzlü yıllarda bir tekstil fabrikasında daha iyi çalışma şartları isteyen kadın işçilerin mücadelesi ve eylem sırasında yüzlerce kadın can vermiştir. Birleşmiş Milletler Örgütü kadınlarda ayrımcılığı, istismarı fark etmiş ve kadın problemlerine dikkat çekmek için sekiz Mart bin dokuz yüz yetmiş beşte sekiz Martlar Dünya Emekçi Kadınlar Günü olarak kabul edilmiştir.
Bizce her kadın bir işte çalışmasa bile emekçi kadındır. Omuzlarında bir ailenin yükü vardır. yirmi dört saat, üç yüz altmış beş gün, on iki ay ve bunu severek yapar. Şimdi size Soma'da karşılaştığımız üç yaşamı kısaca anlatmak istiyorum. Bursa'dan gelen bir kadın derneğimize başvuruyor, eziyet görmüş eşinden, yaralanmış ve üç çocuğuyla. Bursa'da valiliğimiz Soma'ya gönderiyor kurtarmak için eşinden ve üç çocuğuyla birlikte mücadele içinde. Çocuklarının psikolojik problemi var. Biz bir miktar destek oluyoruz ama elden gelen öğün olmuyor maalesef. Ve çocuklarıyla şu an hayat mücadelesinde eşinden kaçıyor. Aldatılan bir kadın. Eşi yine Soma'da aldatıyor, Almanya'ya gidiyor. İki k-, çocuğu var bu kadının da, bizim kadınlarımız. Ve eşinden hiçbir maddi yardım yok. O da dantel örerek, merdiven yıkayarak ve bizlerin biraz desteğiyle ayakta durmaya çalışıyor. İki çocuğuna bakmakla hayat mücadelesine devam ediyor. Ve yine bizim derneğimizde genç kızımız hayalleri var, üniversite sınavına girecek ve üniversite sınavına girmek için dershaneye gitmek istiyor, parası yok. Yine bizler destek oluyoruz ama bir gecede bütün hayalleri son buluyor genç kızımızın. Bir üç dört kişi gelerek evden kızımızı kaçırıyor ve tehditle kendi gönlümle rızamla kaçtım diyor ve hayalleri, okuma hayalleri bir anda son buluyor ve bir erkeğe mahkum kalı-, kalıyor. Zordur kadın olmak. Kalbin kırılır, umudun kırılır, kolun kalın, kolun kanadın kırılır, incinirsin. Ancak bütün parçaları yine sen toplarsın. Hep tek parça ve ayaktasın. Toparladığın yüreğinde çok şeyler taşırsın. Bütün kırıntılara inat. Sözlerimi Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün sözleriyle bitirmek istiyorum. Şuna inanmak lazımdır ki dünya yüzünde gördüğümüz her şey kadının eseridir. Kadınları geri bırakan toplum geride kalmaya mahkumdur.
Cinsel ve sınıfsal sömürüye son vermek adına, savaşsız, barış dolu yaşanabilir bir dünya yaratmak adına, eşitlik, özgürlük ve demokrasi adına, emeğin değerinin katlanması dileğimizle biz kadınların sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü Soma Kadın Dayanışma Derneği olarak kutlar ve bizimle birlikte olduğunuz hepinize çok çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz. Bu sene Dilek Hanım'ın yardımıyla ev hanımları için oryantrik yarışması düzenledik. Bu yarışmayı da bugün yaptık. E, Kapalı çarşı içinde. Bayanlarımız bayağı bir çaba gösterdiler. Onların ödüllerini vermek üzere başkanım, sizi davet ediyorum.
Cansu Hanım, tebrik ederiz. Bravo. İlk defa mı katıldınız böyle bir yarışmaya? Tebrikler. Buyurun.
Başkanım.
İkinci yarışmacımız Meltem Gök. Ayşe Hanım, sizi rica etsek ödül vermek üzere.
Ayşe Hanım. Ayşe Hanım.
Tebrik ediyoruz. Üçüncü yarışmacımız Sevtap Gök. Zeliha Hanım, sizi rica etsek. Bütün yarışmacıları sahneye davet edebilir miyiz? Katılım belgesi vereceğiz.
Zeliha Hanım. Aldığı kadar olmadığı kadar.